Keremene Gamer kanalından herkese merhaba. Tekrar bir Diablo 4 videosuyla beraberiz. Bu videoda arkadaşlar Ağustos 8'de gelecek olan patch 1.1.1 notlarını bakıyor olacağız. Burada hep beraber bir göz gezdireceğiz ve önemli olanları açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar burada ilk olarak baktığımda zaten Campfire'da da açıkladıkları gibi Sorcerer ve Barbarian'ı iyileştirmeler, diğer klaslara da ufaktan buff'lar attılar. Onlara isterseniz buradan ulaşabilirsiniz. Onun dışında bosslara ekstra can getireceklerini, yani ekstra zorluk getireceklerini söylemişlerdi ama sadece can olarak bir artış olmuş. Bu da tabii bosslarda biraz etki edecektir, hissedeceğiz bunları. Fakat 60 level'a kadar herhangi bir değişiklik yapmamışlar. Yani 60 level'a kadar herhalde oyuncular zorlanmasın diye o bossları ellememişler. Level 60 sınır koymuşlar. Level 60'tan sonra da 80 level boss'una %50, 100 level boss'una %100, 120 level boss'a %120, 150 level boss'a da %150 arttırılmış health gelmiş. Burada belki şu 100 level boss'una gelen %100 health, yani can diyeyim daha doğrusu, o biraz etki edebilir belki. Çünkü biliyorsunuz bir Lilith challenge oluyor. İnsanlar Lilith'i kesmeye çalışıyor. Lilith zaten halihazırda çok zor olduğu için bir de canının %100 artması biraz daha zorlayıcı olacaktır. Bence iyi olmuş. Herkes bossları çok kolay kesiyordu. Özellikle dungeonlarda baya baya kolay ilerliyorduk. Yani bunu ben olumlu buldum. Keşke biraz da böyle, yani bu hemen olacak bir şey değil ama biraz da bosslara biraz mekanik katsalar, bir daha da çok eğlensek daha iyi olur ama şimdilik yine de yeterli olduğunu düşünüyorum. Bakalım burada level 35'ten sonra boss yaratıkları, yani bizim dungeonlarda veyahut da herhalde bu Helltide'da da bu böyle olur. Not düşmüşler mi? Yok, hayır, sadece boss demişler. Bosslardan 35 level'dan sonra arkadaşlar %100 Legendary item düşecek. Bu güzel bir şey. En azından 35 level'dan sonra yaptığımızda her dungeon boss'undan bir efsanevi item garanti alacağız. Bu leveling yaparken güzel olur bizim için. Treasure Goblin içinse 6 ile 14 level arası item düşme şansını arttırmışlar. Level 15'ten sonra ise garanti efsanevi item atacakmış Treasure Goblin'ler. Bu biraz daha şey olmuş. Zaten olması gereken bir şeydi. Treasure Goblin'leri bazen yakaladığımızda, kestiğimizde hiçbir şey de vermiyor biliyordu böyle. Boşu boşuna peşinden kovalıyorduk onları. En azından biraz daha sevilir olmuş. Bakalım Legion Event'ları artık daha fazla ödül verecekmiş ve 35 level'dan sonra yine garanti efsanevi item atacakmış. Yani burada biraz şey yapmışlar. Leveling yaparken, yani seviye atlarken en azından insanlar biraz daha rahat olsun diye belirli bir şeyden sonra sürekli böyle bir efsanevi atar şey getirmişler ki insanlar en azından Grind ile uğraşır. Belki itemları oradan çıkarır diye. İyi olmuş. Evet, şu önemli. The cost for refunding skill. Bu arkadaşlar benim en çok sevindiklerimden bir tanesi oldu. Biliyorsunuz build değiştirirken özellikle harcanılan para inanılmaz fazla oluyordu. Burada skill ve paragon puanlarını belirli aralıklarla yapmışlar. Mesela atıyorum level 50'de %12, level 60'da %18, level 70'te %24, level 80'de %30 ve level 100'de de %40 olacak şekilde o harcamaları düşürmüşler. İyi bir şey olmuş çünkü inanılmaz paralar harcanıyordu. Bunlar da yeterli olur mu bilemiyorum. Ağustos 8'den sonra deneyerek daha iyi tecrübe ederiz. We have increased the stock limit for elixir. Kullandığımız elixir'ların stock'ı 20 idi arkadaşlar. 99'a çıkarmışlar. Bu da iyi bir şey. En azından çantada falan çok fazla yer kaplamaz. An additional stash tab can now be purchased. Evet. Bu herhalde en çok beklenilenlerden bir tanesiydi. Artık ekstra oradan kasadan stash, yani yeni yer alabileceğiz. Gold'unu verdiğimiz takdirde. Bu da ben öyle çok kafama takmıyordum ama yine de iyi olmuş. Normalde Dungeon'da biliyorsunuz bitirdikten sonra Dungeon'dan çıkmak için orada haritayı açıp merdivene tutuyorduk veyahut da kısa yolu alıyorduk. 5 saniyede çıkıyordu toplam süresi. 3 saniyeye indirmişler. En azından biraz daha hızlı olur bizim oradan çıkmamız. Bakalım, Temerity'yi değiştirmişler arkadaşlar. Cüret olarak geçiyor. Unique item biliyorsunuzdur belki. All stat veriyordu. Onu replace etmişler. Artık max life verecek. Yani maksimum can verecek. Temerity'nin, yani cüretin bize vermiş olduğu bariyer de maksimum canımızla eşit olarak gelecekmiş. Bu biraz daha kullanılabilir yapmış ama bence yeterli değil. Çünkü diğer verdiği statlar hakikaten çok fazla kötü. Yani şu alt stat yerine diğer statlardan bir tanesini değiştirselermiş daha iyi olurmuş. Hani belki leveling yaparken veya mid game'de kullanılır ama end game'de ben hala kullanılacağını düşünmüyorum. Burada çok fazla düzeltilen şeyler var. Bunların hepsine girmek istemiyorum. Oyunu oynayan arkadaşlar hangi class'ı oynuyorsa buradan bakıp kontrol edebilirler. Akıllarına takılan bir şey olursa, anlamadıkları bir şey olursa altta yorumlarda bahsederseler ben yine yardımcı olmaya çalışırım. Videonun çok uzamamasına dikkat ediyorum. Çok fazla önemli başka bir şey var mı? Sanırım bu kadardı arkadaşlar. Aynen bu kadardı. Zaten genelde teknik olan şeyler ve karakterlere verilen buff'lar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi patch notları ile ilgili eğer merak ettiğiniz başka bir şey varsa benim üzerinde bulunmadığım, yorumlarda sorarsanız ben size yine yardımcı olmaya çalışırım. Bu videoyu burada bitiriyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.